Videoma hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyorum? World Soccer Champs'ta Barcelona'da <coughs> pardon biraz hastayım. World Soccer Champs'ta Barcelona'da Neymar gitmeseydi ne yapardı? Onun videosunu çekiyorum. En son videosunu çekmeye başlamıştım ama her videoda olduğu gibi yani bu videoda kapandı direkt olarak. Evet arkadaşlar, en son işte Neymar'la oynuyordum. Şampiyonlar Ligi Real Madrid'de kalmıştım. <coughs> İlk ayak. Hadi oynayalım. <coughs> Hastayım yani, kusura bakmayın. Ve yani kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
O yani öyle yüz alabiliyor. O olması kaldı yani. Ortada kalıyor.
Hayır hocam, hadi hocam. Hadi. Hayır. Hayır. Helal. Helal lan. Helal sana. Hadi hocam, bize de ver. Hadi.
Mesela renkliler başlıyor.
<coughs> Ay. Hadi hocam.
Renkliler gerçi var da renkliler değil.
Evet.
Yani şu
Evet hocam. Gol.
diyor mesela perde
Tamam. Gol. bir sıfır biz yeniyoruz. Sıkıntı yok. Hadi hocam.
Kanka bana
Neymar da gördüğünüz gibi otuz üç yaşında, seksen altı. Yani ben daha önceden başlamıştım videoyu çekmeyi.
var ya şuraya da
Ama video ne olduysa işte kapandı bir anda. Hep öyle oluyor. Kapanıyor. Bana hala bir video çekme uygulaması da söylemediniz.
sonra buradan işte ay, ay çalıştı.
Hı, o yüzden
Size göster, kanka göstereceğim bir.
helal, tamam.
Bak oradan ayarlıyor, sonra şuna basıyor.
Tamam hocam.
Sonra zamanını seçiyor.
Hadi hocam, hadi. Hadi.
Vallahi kurtarım dinlerim.
Hadi. Hocam, Lamine Yamal. Lamine Yamal gibi. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Buradan olsam mı ki? Lamine Yamal kaleci.
Kanka bak kız dedi ki dürbün.
<coughs>
Kanka dürbünü kız dedi ki dürbün kırı.
Hadi hocam.
Kız, kız dedi ki dürbün kır.
Hadi hocam, hadi.
Ondan sonra ben de işte şöyle yapınca Allah'tan o güzel oldu.
Hadi. Lewandowski, hadi.
Ben de sandım.
Helal lan Lewandowski. Lewandowski nesin be?
Gemi daha
Tamam, ilk ayak Real Madrid'i yendik.
hadi.
Ligde Real Madrid şampiyon oldu.
Kız gibi uydum sonunda.
Ne yaptıysam Real Madrid oldu şampiyon.
Real Madrid gel, bu maçı atlayacağım gel. Gel Real Madrid gel. Hadi hocam. Hayır hocam. Hadi. Yok hocam, ben saymam. Çıkacağım.
Ha, hocanın hocanın dedi. Hoca dedi ya bunlar. Gidiyorum Duran, dur. Geç şuraya. Mal ya. Odaya geldim.
Pardon arkadaşlar, hasta olduğum için ablam da kızıyor yani. Ben de sizlere video çekmek için odaya geçtim. <coughs> Ay. Ay. Bunu iptal yapalım. Barcelona tamam. Hadi hocam. Bu, bu el atlasam şu iyileri çekeyim yani. Öyle atlayacağım. Tamam hocam. Şimdi maçı atla yaptım. Gel Real Madrid hadi. Helal. Helal dört bir tamam. Bayern Münih'le oynayacağız. Fot ya. Of. Hocam kim oynuyordu? Şurada bu mu oynuyordu? Caicedo, Bernal. Tam böyle oynuyorduk. Doğru. Kunde'yi alalım hocam şuraya. Helal hocam. Hadi iki sıfır kazandık. Tamam. Biz zaten Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışacağız. Ansu Fati sen bir git bakalım. Bunun yerine şey alacağım. Yanlış yazdım. Zerato'yu. Zerato yani bu. Hocam. üç milyona gelirsin. Tamam. üç milyona geldi hocam. Kaç? kırk dokuzmuş. Sen kadrodan altın yerine geliş. <coughs> Atletico Madrid final ulusal kupa. Hadi Neymar. Helal hocam. Verdi bize hata. Tamam. Çıkartma hocam. Ver. Hadi hocam. Rafinha. Rafinha.
Bize arkadaşlar Minecraft videosuyla P E S on üç videosu gelsin mi? Ne diyorsunuz yani, gelsin derseniz gelecek. Evet hocam, hadi. Hadi hocam. Hadi hocam. Hop balde. Tamam. Evet hocam. Helal Neymar güzel mi gördü? Helal Lapinha. Tamam hocam. üç sıfır öndeyiz hala. <coughs> Helal hocam. Gavi. Gavi Gavi Gavi. Helal Neymar. Neymar. Neymar çek. Hadi Neymar çek. Neymar kaleci. Ah be kaleci. Hayır hocam, helal. Ter Stegen tamam. Hadi hocam. Verdik şöyle pasımızı. Gene verdik. Ondan da verdik. Ondan Neymar'a verdik. Neymar. Neymar attı çalımını. Neymar. Kaleye iyice sokuldu Neymar. Neymar arkası dönük bir şekilde atıyor golünü. <coughs> Atletico Madrid, sen kimle oynadığını bilmiyorsun diyor Neymar. Hadi hocam bitir. Bitir hocam hadi. Hocam bitirmen lazımdı senin. Helal Ter Stegen. Ya hocam bitir. Bitir artık. Tamam, final, bu kupayı da aldım. Ulusal kupa. <coughs> Helal hocam. Hadi hocam. Final Bayern Münih'le. Hadi hocam. Hadi hadi hadi. Hadi hocam. Hadi hadi. Hadi hocam. Bir tane güç basayım. Hadi Neymar. Hızın doksan beş oldu. <coughs> Helal lan Balde. Tamam. Ya verdi Neymar'a. Neymar, Neymar. Hop şöyle.
Olmasın diye tavşan almış. Tavşan da annem hava sıcak diye balkona koymuş. Yani hava sıcak diye. Annem
Yapma be.
büyük büyük dış büyük ya.
Christensen. Stoperimiz hadi. Hayır. Hayır. Hayır hocam. Hocam hayır. Hayır. Vay kafam ya. Hayır hocam ya. Onu atmalıydım ya. Oğlum. <coughs> Christensen. Lan. Hayır. Lewandowski niye atamadın?
Lan kapıyı kilitleme, aç şu kapıyı bak. Ört bak.
Evet. Evet arkadaşlar. <coughs> Verdik, verdik. Hop. Ay yok hocam ben teklarım. Lan. Hayır. Hayır vallahi çok kötü yaptım. Hayır. Hayır hocam hayır. Pedri sen şuradan ya. Hadi hocam. Zarato sen şuradan ya. Kimi alayım? Olma sen şuradan ya. Hadi hocam. Helal. Helal atak bizde tamam. Zarato. Zarato. Çok yavaş gidiyor Zarato da. Buldu ve gol. Gol, Zarato golünü attı. Tamam. Tamam hocam. Zarato attı golünü. Helal.
Bulaşık bitti, çamaşır. Çamaşır bitti, çamaşır.
Hadi hocam Zarato. Bir gol daha atar mısın?
Çorbayı çorbayı al.
Hocam. Şuradan. Helal lan Zarato. <coughs> Şampiyonlar Ligi bizim.
Yes be! Şampiyonlar Ligi'ni aldırdı bize Neymar. Helal bu kupayı da. Hadi. Hadi hocam. Yarı final. Hadi. Hocam. Hocam. Hocam bu kupayı biz niye alamadık? Biz neden alamadık bu kupayı? Lan! Hocam! Hayır hocam ya. Videoyu bitirsem mi uzatsam mı bilemedim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, ya da bir iki maç daha oynayacağım. Öyle bitirmeyi düşünüyorum.
Ay gece hadi gitsin.
<coughs> Harry Kane. Ter Stegen yes. Ter Stegen sayesinde on box daha aldık.
Sabaha kadar kafamda gelip uyuyor. Bakalım sabah.
Evet hocam.
Gece tuvalete kalkıyor, gelince kapıyı örtmüyor.
Evet hadi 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 hadi. Gidenler Fermin elli milyon istiyor. otuz üç milyon. seksen bir satsam mı? Satmayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. En iyi kadro böyle olduğu için böyle oynayacağım. Hadi hocam. Bu kez olacak. Hadi hocam. Hadi. Tamam. Onlar hazırlık maçı zaten. Onlar atlayabiliriz. Hocam satmayacağım kimseyi. Ya da satacağım lan. Satacağım. Al. <coughs> Al hocam. Hazırlık maçı City ile. Hadi hocam. Savinho. Tamam. Hazırlık maçını atladık. Avrupa Süper Kupası Fenerbahçe. Onu geçelim hocam. Hadi. Neymar helal. Tamam. Bize Avrupa Süper Kupası'nı kazandırdı Neymar. Evet arkadaşlar hadi. Hadi hocam. Ne lan lan Rafinha. Hayır hayır. Hayır hocam ya. Süper Kupa bizim hakkımızda ama. Neyse hocam bu yıl da oynayacağım hemen. Hızlı hızlı atlayacağım. Bu yıl kendim oyalanmayacağım. Hadi hocam.
Diyorum kanka, normalde kapatayım.
Hadi hocam, hadi.
Kapatayım, ben ararım değil mi?
Tamam hocam, al. Hadi. Bilaller. Hadi tamam.
Ne örüyorsun annem sen ya? Telefonumu bana bırak verdim hemen telefon.
Hadi hocam, tamam. iki bir. Sıkıntı yok. Biz yani yangından su götürür gibi gö- gidiyoruz. Helal. <coughs>
Güzel montunu çıkar yürü be.
Evet, Pedri, Fernando Torres. Tamam. Hadi hocam, Valencia'yı yenelim. Valencia'yı yenelim. Hocam biz daha Valencia'yı yenemiyorsak biz niye oynuyoruz? <coughs> Helal hocam. Tamam, beş sıfır. Sıkıntı yok. Real Madrid bizi geçmiş. Hadi hocam. Hadi Lewandowski. Helal. Hocam Lewandowski ile baktık olmayacak. otuz yedi yaşında. Buraya ünlü bir kişiyi getiriyoruz. Harry Kane'i getiriyoruz. otuz iki yaşındaki Harry Kane. Buradan hocam. Buradan nerede nerede nerede? Lewandowski'ye bay bay yapıyoruz. Leverkusen'e gidiyoruz. Tamam. Böyle yapalım hocam. Tamam. Harry Kane baba geldi. Lewandowski baba gitti. Harry Kane baba geldi. Artık bizi kim durduracak hocam? Harry Kane baba geldi. Direkt geçtim. Şu Donetsk'le. <coughs> Tamam. Hadi hocam. La Liga kupasını da alacağım. Hadi. Şampiyonlar Ligi'ni aldım. O önemli değil. Hadi hocam. Şampiyonlar Ligi'ni aldım zaten. O önemli değil. Bize Neymar'la La Liga kupasını da almamız önemli. Hadi Harry Kane. Hadi. Harry Kane tamam. Tamam. Real Madrid'de yangından su alıp götürmüş gibi. Yürü Neymar. Tamam.
Hadi hocam, Ter Stegen yapma. Hadi Neymar. Neymar hala otuz üç yaşında, çok iyi oynuyor. Frenkie de Jong. Hayır hocam, Griezmann. Hayır, hayır, hayır. <coughs> Hocam şuradan biz ligi kazan, La Liga kupasını kazanacağımız için yüz otuz altı milyona Jude Bellingham hocam. Bir tane sağ kanatta. Tamam. Estora. Hocam şunu alacağım. Bir yüz milyon, seksen milyon. Savinho bile yirmi beş milyon. Hocam bir tane daha oyuncu alacağım. Rodrigo'yu da alacağım. Hadi hocam. Rodrigo gel buraya. Sen de gel. Kim gidebilir? Buradan. Ha, Ford gitsin hocam. Tamam. <coughs> Rodrigo sen gel aslanım. yüz yedi milyona. Ne yüz yedi milyona gelmem mi? Hocam al o zaman sen mi yüz otuz yüz otuz yüz yirmi dokuz milyon üç milyon al hocam, gelirsin. Paraya para demedik. Büyük transferler yaptık. Artık bizi kim dolduracak? Annem kızan mı dolduracak bizi? Hadi hocam. Real Madrid mi dolduracak bizi? Hadi hocam. Kaylı bizi kimse dolduramaz. Hadi hocam. Yok benim. Tamam. Hadi. Zenato'yu istiyorlar. Satmıyorum abisi. Zenato baba gelişsin baba. Lamine Yamal, Harry Kane, Harry Kane, Lamine Yamal, no. Tadic bize gol mü attı? Yanlış görmediysem bize gol attı sanırsam.
Zerato babayla Harry Kane baba oynayacak. Tamam hocam, zaten kazanıyoruz. Bir de ligi alırsak Şampiyonlar Ligi, bir de La Liga kupası, tamam. <coughs> Sıkıntı olmaz yani. Galatasaray on ikinci sırada. Oo. Şampiyonlar Ligi ikincide. İkinci sırada on iki puanı var. Hocam. Harbi burada bir şeyler ters gidiyor. Hocam Sevilla'yı nasıl yenemiyoruz? Sevilla'yı nasıl yenemiyoruz? Biz atıyoruz, onlar atıyor be. Galatasaray Fernando Muslera. Oğlum Osimhen ne yapıyor? Harbi adamlar baksana. Nasıl yani? Hadi hocam. Sen mi dolduracaksın bizi Real Madrid? Jude Bellingham'ını aldık. Sustun. Hadi hocam. Zerato'yu da oynatıyorum. O da bayağı bir gelişecek çünkü. Neymar da yani seksen altı hala otuz üç yaşında. Amine Halit kendi kalesine attı. <coughs> Hayır hocam, hayır, hayır, hayır. Ligde ben birinciyim, hayır hocam. Evet hadi. iki sıfır tamam, fıstık gibi kazanıyoruz. elli iki puan al, tamam. Gel lan, gel. Gel lan. Hadi hocam. Hadi lan. elli üç puanımız oldu. Evet. Evet, tekliflerini diyeceğim. Hadi hocam. Hmm, berabere kaldık. Hadi hocam. Ligde şampiyon olmam lazım. Hadi. Şampiyonlar Ligi hadi. Hadi hocam. Hadi. yirmi dokuz, elli beş tamam. Hadi hocam. Hadi hocam. Ligde şampiyon olayım. Ben başka bir şey istemiyorum. Hadi hocam, artık bunları yenmemiz lazım ama. Tamam. Hadi hocam, altmış altmış birler hadi ya. Helal lafın ya. Zerato helal.
Helal, altmış üç puandayız. Tamam. yirmi sekizinci hafta. Hayır hayır hocam. Hadi Erik'i. Helal Zerato. Helal. Tamam. Çok iyi. Tamam. Valencia. Hayır, Onya yaptım ya. Vay kafama ya. Onya yaptım ya. Ya Valencia'da kolay bir takım değil. Yani Onya yaptığımda bir yönden iyi diyebilirim. Şöyle. Bunu al geri gönder. Bu kardeşim Erik. Hayır hocam ya. <coughs> Atamadım. Bunu al geri gönder. Bu kardeşim. Ha tamam kaleci. Tamam. Ya bir sıfır gol yedim ya. Öksürüyordum. O yüzden gol yedim ya. Hadi hocam. <coughs> Evet Zerato. Hadi hocam. Hadi. Hadi. Zerato. Tamam. Helal. Yapma Zerato, yapma. Tamam hocam, sıkıntı yok. Güç basarız. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bir bir. Evet hadi. Hadi. Hadi oğlum. At. Helal lan Araujo. Ee, evet arkadaşlar. Yani burada videoyu bitireceğim. Şu maç bitince. Çünkü hasta olduğum için yani bu kadar çekebiliyorum. Hastayım. He, hastalığım. Bu Barcelona'nın ikinci videosu da gelecek. Şu anlık hasta, hasta oldum diye çok fazla uzatmayacağım. Konuştuğumda bile boğazımı ağrıyor. Bir de öksürüğüm var. Gripim bir de. He, o yüzden yani videoyu burada keseceğim. Bu videonun devamı öbür videoda gelecek ama düzeldiğimde gelecek. Görüşmek üzere, bay bay.